Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Bitcoin ve kripto paralarla ilgili kısa vadede hızlı bir güncelleme yapmak istiyorum. Bildiğiniz üzere yarın, yani çarşamba günü Amerika'daki Fed faiz kararlarını açıklayacak ve açıklanması için açıklanacak bu kararlarda büyük ihtimalle faiz kararlarında bir düşüş bekleniyor. Açıkçası Amerika tarafından gerçekten çok uzun bir süredir faiz kararlarında bir düşüş görmemiştik ve bu gerçekten uzun süre sonra bir ilk olacak. Açıkçası faiz kararlarının düşmesi kripto paralar gibi riskli varlıkların da değerlenmesi için gerçekten güzel, pozitif bir haber. Yarın akşam saat 9'da bu önemli kararlar açıklanacak. Açıkçası gerçekten piyasayı ciddi bir şekilde etkileyeceğini düşünüyorum. Zaten market de bir süredir bu kararın tahminini önceden fiyatlıyor. Açıkçası buradaki beklentilerimden bugünün videosunda sizlerle birlikte konuşmak istiyorum. Sizler de Bitcoin ile ilgili beklentilerimi öğrenmek istiyorsanız lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Aynı zamanda videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz ve bu tarz güncellemelerimi de kaçırmamak için de kanalıma abone olup çanları açmayı unutmayın lütfen. Öncelikle sizlerle Bitcoin'de 4 saatlik grafikte küçük teknik analizlerle videoya başlamak istiyorum. Öncelikle burada bakmak istediğim ilk durum Fibonacci seviyeleriyle buradan aşağıdan yukarıya doğru çekeceğim seviyeler olacaktır. Açıkçası Bitcoin'in şu anda 0.236 seviyesini bir destek seviyesi mahiyetinde kullanmaya çalıştığını görebiliriz. 0.382 seviyesi bizleri gerçekten güzel bir şekilde tuttu. Açıkçası Ağustos ayında böyle bir şeyle pek karşılaşmadık. Ağustos ayında genelde bu seviyelere çok saygı duymadan Bitcoin aşağı yönlü bir düşüş eğilimi göstermişti. Ancak bu sefer bu seviyeleri güzel bir şekilde saygı duyması bizler için pozitif bir haber aslında. Peki şunu sorabilirsiniz. Madem faiz oranları düşecek Amerika tarafında, Amerika böyle bir indirime gidecek. Fiyatlarda özellikle Bitcoin tarafında neden bir düşüş görüyoruz? Yani yaklaşık olarak Bitcoin 60 bin seviyesinden 59 bine kadar bu haberler ortaya çıktığından beri gerilemiş durumda. Bunun sebebi ise bence bu gayet normal. Faiz kararlarından birkaç gün önce zaten fiyat düşme eğilimi gösterir. Bunu daha önceki faiz kararlarında da biliyoruz. Bu indirim olsun veya bir arttırım olsun pek değişmiyor. Yani buraya faiz kararlarının geleceğinin dışında bakarsam, yani tamamen teknik bir açıdan bakarsam Bitcoin'in konumu bana kalırsa gerçekten çok nötr bir durumda. Açıkçası faiz kararlarının boğasal gelmesi bizleri kesinlikle boğasal tarafa çekecektir diye düşünüyorum. Çünkü nötr bir konumdayız. Açıkçası bu Bitcoin için gerçekten pozitif bir hamle olurdu. Peki neden Bitcoin nötr bir seviyede veya kripto paralar neden nötr bir konumda? Biraz bunun hakkında konuşmak istiyorum. Evet, teknik açıdan çok kötü bir durumda değildik ancak dolar endeksi de şu anda bir destek seviyesiyle karşı karşıya.
Bildiğiniz üzere dolar endeksinin buradan artması demek kripto paralar, Bitcoin gibi varlıkların, riskli varlıkların, riskli yatırım araçlarına zarar görmesi anlamına geliyor. Çünkü birbirleriyle dolar endeksi de ters korele bu pariteler. Açıkçası şu anda bulunduğu bu destek seviyesinden dolar endeksi güç kazanırsa eğer bu bizlerin zarar göreceği anlamına geliyor. Ancak burada daha düşük bir zaman dilimine geçtiğimizde dolar endeksinin yavaş yavaş aşağıya yönlü burada 100 seviyesinin altına doğru düşmeye çalıştığını görebiliyoruz. 100 seviyesi gerçekten çok önemli bir psikolojik seviye. Açıkçası bu tarz önemli ve güçlü direnç seviyesi içinde kırılabilir mi? Henüz bunun hakkında yorum yapmak istemiyorum. Bunun için yorum yapmak için çok erken. Ancak dolar endeksi şu anda biraz da güç kaybediyor gibi gözüküyor. Aynı zamanda burada S&P 500'e de baktığımızda şu anda neredeyse all time high seviyesine kadar yükselmiş durumda. Burayı kırması demek all time high seviyesinde üzerine çıkacağı anlamına geliyor. Açıkçası S&P 500'ün de yükselmesi, S&P 500'ün de yukarı yönlü bu tarz bir kırılım yapması demek Bitcoin için gerçekten çok pozitif bir haber. Şu andaki haberler Bitcoin'in gerçekten pozitif anlamda iyi bir pozisyonda olduğunu gösteriyor bizlere. Açıkçası burada Bitcoin grafiğine geri döndüğümde verilerin ışığında konuşuyorum ki öncelikle yarın gerçekten çok volatil bir gün olacak gibi gözüküyor bizler için. Gerçekten çok önemli bir gün. Bu yüzden özellikle kaldıraçlı işlemleriniz varsa kesinlikle riskinizi yönetmenizi tavsiye ederim. Gerçekten sizleri stop edebilecek hamleler gelebilir diye düşünüyorum. Özellikle Bitcoin tarafında. Benim beklentim hisse senedi marketi yukarı yönlü tırmanmaya devam ederse ve dolar endeksi düşmeye devam ederse benim beklentim açıkçası Bitcoin'de öncelikle buradaki bir seviyesini kırması, daha sonra hızlı bir şekilde burada tabii ki de biraz dalgalanarak 70 bin dolar seviyesine kadar çıkmasını bekliyorum. Buradaki pozitif veriler bizlere bunları gösteriyor. Bence Bitcoin'i kısa sürede 70 bin dolar seviyesinde görmemiz tekrardan mümkün şu anda. Açıkçası bir sonraki faiz toplantısı yarın. Yarınki toplantıdaki beklentiler aslında burada faiz oranının 475 ile 500 seviyesi arasında inmesi %67 olarak gözükürken 500 ile 525 arasında indirilmesi %33 olarak gözüküyor. Yani bu demek oluyor ki beklenen indirilmesi kadar, yani faiz indirimi yapılmazsa, daha düşük bir faiz indirimi yapılırsa, yani 50 baz puan yerine 525 baz puan indirim yapılırsa bu kısa vadede Bitcoin'e zarar verebilir. Bunun hakkında da konuşmak istedim biraz. Yani beklenen 50 baz puan indirim yerine 25 baz puanlık bir indirim gelirse bu kısa vadede Bitcoin ve S&P 500 gibi riskli yatırım varlıkları için ayısal olabilir. Bunu da hatırlatmak istedim sizlere. Bugünlük videomuzun sonuna kadar gelmiş bulunuyoruz. Aynı zamanda sizlere bir şey hatırlatmak istiyorum. Aşağıda benim bağlantımla Bybit borsasında kayıt olursanız 30 bin dolara varan, evet yanlış duymadınız, 30 bin dolara varan depozit bonuslarından da faydalanabilirsiniz. Aynı zamanda ciddi işlem kesintilerinde indirimlerden de faydalanabiliyorsunuz. Benim bağlantım aşağıda bulunuyor. Bugünkü videomuzun sonuna kadar gelmiş bulunuyoruz. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.